Merhaba arkadaşlar, benim adım Der. Bugün deney yapacağız. Evet, şimdi e, annem beni çekecek. Ben deneyimizi yapacağım anne. Dur hemen şu videoyu donduralım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Balonumuza suyu doldurduk. <laughs> Çok korkuyorum. Evet, ilk önce balonumuzun içine su koyuyoruz. Gerekli olan malzeme bir balon. İçine su koyup bunu birazcık şişirip bağlayın. Ve bunun altına koyun. Haydi bismillah. Gördüğünüz gibi patlamıyor. <laughs> Patlamıyor, gördünüz mü? Arkadaşlar sudan kaynaklı bir şey. Gördüğünüz gibi altı mahvolmuş ama patlamıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Çok güzel değil mi? Neden pat? Çünkü ben su, su olmayan yerine koydum. Neyse arkadaşlar, bir deneyimizin daha sonuna geldik. Şimdi kapatabilirsin.